Evet arkadaşlar, tekrar selamlar herkese diyerek başlayalım. E, bugünkü simülasyon bence fena değildi. E, Chelsea maçı biraz bizi, Leipzig ve Chelsea e, özellikle beni şaşırttı. E, ama genel olarak fena bir simülasyon olmadığını düşünüyorum. E, şimdi yavaş yavaş geçelim. Bir de like'ınızı e, istirham edelim. E, şimdi ne yapalım? Emre'cim teşekkür ederim. Beğeni atmış ve sağ olsun, var olsun. Beğeni atanlara ya da atmayanlara, duyanlara, duymayanlara. Şimdi hemen maçlarımıza geçelim. Ee, hangi maçlar izlenme, e, izlenirlik kalitesi dediğimiz şey. Ee, Kocaelispor Galatasaray müsabakasını az evvel anlattık. Ee, Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Ee, yine kazanacağını düşünüyorum. Bir problem olursa Galatasaray maçında sadece Icardi Osimhen birlikteliğinde plan doğru gelmezse, merkezde sayısal üstünlük e, Kocaelispor'a geçerse orada e, Şov, Linetti biraz daha üstünlük kurabilirler mi? Orada belki bir kafamda tek soru işareti orası. Icardi'nin verimsiz bir performansı Galatasaray'ın ilk devreyi belki e, mağlup kapatmasına yol açabilir mi? Orada bir soru işaretim yok değil. E, sonrasında Icardi oyundan alınıp merkez üçlendikten sonra farklı bir şey olabilir mi? E, ona bakarız artık. Olursa Galatasaray ikinci yarıda maçı döndürme peşinde koşar. E, bir de istirhamım var. Yayını izleyen bazı arkadaşlarımız diğer arkadaşlarımıza kolaylık olsun diye maçları e, bahis gibi o alta yazıyorlar. E, bunu yapmamalarını istirham ediyorum. Zaten bahis yapmayın diyorum e, her şeyden önce. E, bahisle ilgili görüyorsunuz hani ortalıkta dönen e, saçmalıkları, e, saçma sapan işte hakemlerin bahis oynaması vesaire gibi konular var. İşte ben futbolda bahisi bu yüzden e, çok fazla Bunu söylemek kolay değil ama e, futbolda hani bu kadar e, yer etmiş bir şeyin e, ben oynamıyorum diye açık yüreklilikle söylüyorum. E, sizler de oynamayın. Paranız e, cebinizde kalsın. Zamanınız sizde kalsın. Tekrar söyleyeceğim. Belki bunun içinde gelmiş olanlar var buraya ama e, bir musibet yaşamadan hayatınızda, e, bu nasihat değil, yanlış anlamayın. E, ama ben bunu oynamış biri olarak söylüyorum. E, iyi bir şey değil. E, bunun çünkü limiti maalesef yok. E, istediğiniz kadar oynayabiliyorsunuz. Zamanınıza çok yazık, çevrenize çok yazık, paranıza çok yazık. Eşinizle, dostunuzla bir yere gittiğinizde bile sürekli bildirim bildirim. E, bunu bir keyif olarak düşünün. Yani futbolu bir keyif haline getirmek için e, ben biraz bahisten uzak durun derim. E, ama o açıklama <laughs> şey yorum kısmına yazan arkadaşlar belki kolaylık yapmak istiyorlar ama bu yayın, bu yayınlarında e, biz bunu birazcık insanların doğru maçı, güzel maçı izlemeleri için yapıyoruz e, diyebiliriz. Kocaelispor Galatasaray maçını geçtik. Aston Villa Bournemouth mücadelesi var. E, Aston Villa kadrosuna bakalım. E, burada tabii e, Unai Emery hocamız severiz ama e, ben biraz tek tip hoca görürüm onu. E, o yüzden favori hocalarım arasında değildir ama severim. Matty Cash, e, Konsa, Torres, e, Lucas Digne, Onana, e, Kamara, McGinn, e, Rogers, Buendia, Ollie Watkins güzel. E, Evanilson, Brooks, e, Justin Kluivert, Semenyo. Semenyo coştukça coşuyor bir hafta. Semenyo anlattık, ondan sonra coştu adam. Her hafta müthiş oynuyor. Christie Scott, Truffert, Senesi, Diakite, Cook. Ee, az evvel balkonda çayımızı kahvemizi içerken biraz daha Bournemouth'tan yanaydım. Ee, ama şimdi kadroları gördükten sonra e, çok emin olamadım. Aston Villa gol bulur. Bournemouth da gol bulur. Yani Aston Villa Bournemouth maçında e, iki takımın da gol bulacağı bir karşılaşma olacağını düşünüyorum ama Aston Villa topa sahip olduğunda bu oyunu doğru oynayan bir takım değil bence. E, savunmada o e, doğru performansı bence e, kritik performansı diyelim. Savunmadaki performans değil ama ya maçın böyle bir kilit anları oluyor. O anlarda yaptıkları belki bir hata oluyor ama maça mal oluyor. E, o da doğru pozisyon alamamakla ilgili bir durum. Doğru yerleşememekle ilgili bir durumu bence yaşıyorlar. E, bu maçta da bunu yaşayacaklarını düşünüyorum. Semenyo çünkü çok etkili bir e, isim. E, Semenyo'dan e, maçta goller ya bir birlik, iki ikilik falan bir sonuç. Ya şöyle diyelim, e, McGinn özellikle Ollie Watkins'le beraber etkili olur e, Aston Villa adına. Diğer tarafta E, Bournemouth'ta da e, Semenyo ve Evanilson'un etkili bir performans göstermesini bekliyorum. E, ama burada şöyle bir handikap var. E, kim eksik? Tyrone Mings. Ah. Niye böyle yapıyorsun bana ya? Neyse. iki bir ya da iki ikilik bir netice bekliyorum bu maçta skor olarak. Ee, Brentford Newcastle mücadelesi. O maçların kralı. İzlenir mi? İzlenir. Ee, Brentford'la ilgili çıkış yapacaklarını söylemiştik. Yavaş yavaş o çıkışa başladılar ama Palace karşısında direnemediler. Ee, hocamla, Glasner hocama direnemediler. Ee, Brentford, Kayode, Collins, Henderson, Damsgaard, Kevin Schade. Çocuk artık biraz skor yapmaya başlasa, arttırsa iyi olacak. Ee, çünkü Brentford ondan çok şey bekliyor ama o bu yanıtı vermiş değil. Bu maçta belki patlamayı yapabilir. Ee, Ultimate'de indirecekler. Yüksek. Guimarães, Tonali, Joelinton. Yani Newcastle topu alır mı? Alır. Brentford verir mi? Verir. Ee, karşılaşma güzel bir karşılaşma. Ama gol açısından ne olur ona bakalım. Ee, Brentford golü bulur. Newcastle yani taktik açısından, e, futbolun taktik yönünü sevenler açısından Brentford Newcastle maçı bence güzel bir karşılaşma olur. Ama çok yüksek skor çok emin değilim buradan. bir sıfır bir bir gibi bir netice daha uygun geliyor bu maça. Daha taktik anlamda e, iyi şeyler göreceğimiz bir karşılaşma olacak. E, Crystal Palace Brighton mücadelesi var. Zor maçlar ya bu hafta. Bayağı zor. Palace, e, Mateta, Pino, İsmaila Sarr, Mitchell, Munoz, Kamada, Barton. Brighton zor be. Yani bakalım ne olur maçta. Ya benim hocam, güzel hocam Glasner planını yapmıştır. Gece şimdi uyuyordur rahat rahat böyle. Bu maç ne olur? Ya Palace iki sıfır falan kazanır. Yani Crystal Palace kazanır Brighton maçında. Yani Crystal Palace Brighton maçında bence Crystal Palace kazanan taraf olacak. iki sıfır falan kazanacaklarını düşünüyorum. Yani gol yemeden bir Crystal Palace galibiyeti bekliyorum bile diyebilirim.
Yani en nihayette Palace kazanır dedik. Nottingham Forest Leeds United maçı e, bir arkadaşımız istemişti. E, ona bakalım şimdi. E, şimdi neden bu maçı istedi? Onu bilmiyorum. Zor karşılaşma. Oldukça zor karşılaşma. Ee, Leeds United'ı daha ilk hafta izlediğimizde e, bu takımın kısır bir görüntü sergilediğinden bahsetmiştik. Bu haftalarda biraz bunu aştılar. Yani gerçi West Ham maçını buna sayabilir miyiz? Yok ya, sayamayız. Ee, üçüncü bölge oyunu oynuyorlar mı? Oynuyorlar. Sean Dyche nasıl bir planla çıkar? Topu verir mi? Kadrolara da bakalım. O da önemli şimdi. Milenkovic, Anderson, Gibbs White, Borges Jesus, Aronson, Nmecha, Okafor. Abi artık patlayın be. Nottingham Forest Leeds United maçında ben Leeds United'ın e, hani bu sürpriz mi olur onu bilemem tabii ki ama e, puansız ayrılmayacağını düşünüyorum. E, onu baştan söyleyeyim. E, maç ne olur ona bakalım birazcık. Nottingham Forest Leeds United maçında ne olur? Ne olur? Ee, yani Leeds United puansız ayrılmaz ama kazanırsa Leeds United bir sıfır falan kazanır. Çok zevkli bir karşılaşma olmaz yani demek istedim. Tabii şimdi maçların kralına geçelim. E tabii bir Samsunspor, Eyüpspor e, onu yaptıktan sonra e, Manchester City Liverpool maçına geçeceğiz. E, tabii Samsunspor e, ligde daha iyi yerlere gelecek. Şu an beşinci sırada. Ben daha e, ligi üstte bitireceğini düşünüyorum. Daha üstte bitireceğini düşünüyorum. Ligin sonunda. E, Samsunspor, Eyüpspor. Eyüpspor Orhan Ak'la anlaştı ama yok ya. Yani hiç doğru bir hoca değişikliği olduğunu düşünmüyorum. Konyaspor adına da Çağdaş Atan geldi mesela. Ben size şöyle söyleyeyim. Bunu not alalım. Konyaspor şu an kaçıncı? Sekizinci. Konyaspor kalan haftalarda Çağdaş Atan, Çağdaş Atan e, takımı bıraktıktan sonra kaçıncı olacak bir bakalım. Bugün sekizinci Konyaspor. Değil mi? sekiz mi? Pardon. dokuz. Konyaspor dokuzuncu. Çağdaş Atan görevi bıraktığında bakalım Konyaspor kaçıncı olacak. Çok hatalı bir karar verdiler bence.
Neyse, sağlık olsun. Ee, Samsunspor, Zeki, Satka, Van Drongelen, Thomasson, e, Makambu, Holse, Celil güzel. Musaba, Emre güzel. Ndiaye. Hmm. Ee, bu niye böyle? Niye Ndiaye? Yani Mandilmacı Mandilmacı bence tamam Ndiaye. E, Mehmet Yam, Ampem, Yalçın, Halil, e, Kerem, Legowski, Umut, Mujakic, Robin, Calegari. E, Samsunspor Eyüpspor maçında da e, Samsunspor galibiyeti çok doğal bir galibiyet olur. Yorgunlar, bunu anlayabiliyorum ama e, Samsun iyi çalışan bir takım. Dolayısıyla bu yorgunluğu çok fazla e, hissettirirler mi zannetmiyorum. Samsunspor Eyüpspor mücadelesinde Samsunspor'un iki sıfır ya da üç sıfır galip geleceğini düşünüyorum. E, onu da söyleyeyim. E, diğer taraftan hemen e, City Liverpool maçına geçelim. Keşke City tişörtlerinden birini giyseydik ya. Şurada var mıydı? Yok. E, Donnarumma, Nunes, Diaz, Gvardiol, Rodri, Rodri, Bernardo Silva, Reijnders, Foden, Jeremy Doku. Jeremy Doku, Bernardo Silva. Tamam. Haaland. Top bende. Topu aldım. Ekitike güzel. Gakpo. Ya abi nasıl bir aklınız var sizin ya? Liverpool'un futbol aklına diyecek hiçbir şey yok. Neyse uzatma. Ee, Luis Diaz gönderilir mi? Szoboszlai, e, Ramberg, McAllister. E, burası daha baskın çıkar. Salah. Robertson, Van Dijk, Konate, Bradley. Yani topu alan <laughs> topu alan kaybeder bu maçta. Topa kim sahip olursa o kaybedecek. Maç skor olarak ne olur? Oynat biraz. Topu aldı City. Tamam mı? Topu aldı. Rodri, Reijnders, Foden, Jeremy Doku ile çizgiye inmeyi düşünecekler. Bernardo Silva içe devrilecek. E, Rodri, Foden, Reijnders bunlar hızlı geçiş yapan Liverpool'a maçın başında Liverpool bir tane gol atacak. Nereden atacak? Ee, Salah'ın kenardan gelecekler. Salah topu Topu kazandı McAllister ya da Gravenberch. Szoboszlai üçlüsünden biri. Hemen Salah'ı gördüler. Salah geldi. Ceza sahasının oraya doğru girmeye başladı çizgi boyunca. Yan çizgi boyunca ya da içe devrildi. Ekitike'yi gördü. Ekitike gol yaptı. bir sıfır. Bu senaryo olur mu? Santra'yı yaptı, top yaptı, onu yaptı, bunu yaptı. İlk yarı bir sıfır Liverpool'un üstünlüğüyle sona erdi diyelim. Ee, sonra Manchester City değişiklik yapar mı? Ee, Kovacic'in olmaması büyük dezavantaj aslında bence. Ee, onu arayacaklar bu maçta. Ee, orta sahada Gonzalez, Reijnders, Bernardo Silva, Reilly, Foden, Nunes kim gelebilir? Cherki, hmm. Rodri, Mukasa, Kovacic. Sonra Jeremy Doku, Haaland, Savinho, e, Marmoush. Marmoush değişikliğine gidecek değil mi? Tabii Marmoush'a gidecek. Ee, orada City golü bulur mu? Derinde bekleyen Liverpool. Zor. bir sıfır. Sonra bence Liverpool ikiyi de bulacak. Manchester City sıfır, Liverpool iki. Ekitike Salah işbirliği gene gelebilir. Sonra Florian Wirtz oyuna girecek. Orta sahadan bir tane eksiltecek. Florian Wirtz'in durumu nasıl? Alisson, Frimpong, Isak. Isak'ın olmaması, sakat olması bence avantaj. Çünkü Ekitike ile baş, Ekitike ile başlayacak. Liverpool iki sıfır diyelim. City. Haaland işte oradan bir gol çıkartabilir. iki bir. Ee, iki bir Liverpool kazanabilir diyeyim. Yani Liverpool galibiyeti öngörüyorum. Yani en kötü Liverpool yenilmez diye düşünüyorum. Diyelim. Maçı bir oynadık kafamızda böyle. Bugün e, böyle maçı oynattık. E, simülasyon burada sona erdi. E, dinlediğiniz, geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hülasa diyerek e, yayınımızı yavaş yavaş sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.